Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
Değerli yarışseverler, yirmi beş Mayıs Pazar günü Adana Yeşiloba Hipodromu'nda sekiz koşulu bir program ekranlara gelecek. Birinci koşu saatler on yedi kırk beşi gösterdiğinde başlayacak. Şimdi idman pistini izliyoruz. Bir numaralı Apologize sekiz yüzünü elli dört buçuk, dört yüzünü yirmi altı nokta dokuz yaptı. Şanlıurfa'da Vedat Kızmaz'la çalıştı. iki numaralı Zephyr West sekiz yüzünü kırk sekiz buçuk, dört yüzünü yirmi dört nokta dört olarak sonuçlandırdı Şanlıurfa'da Necmi Altın'la. dört numaralı Çağan'ım öndeki safkan altı yüzünü otuz yedi ile dört yüzünü yirmi üç nokta sekiz ile tamamladı. Burak İlvan çalıştırdı onu. beş numaralı Zero to Hero sekiz yüzünü elli bir nokta üç, dört yüzünü yirmi beş nokta sekiz yaptı. Dıştaki isimdi Lucky Valentine, içteki safkan dıştaki beş numaralı Zero to Hero. altı numaralı Haçım binini bir sıfır beş nokta sekiz, dört yüzünü yirmi altı nokta üç olarak tamamladı Şanlıurfa'da Necmi Altın'la. yedi numaralı Yiğit Kaan sekiz yüzünü kırk dokuz nokta yedi, dört yüzünü yirmi dört nokta iki yaptı Tuncay Bulama idaresinde. sekiz numaralı Tortuga iç pistte Mehmet Akgöz'le sekiz yüzünü elli beş nokta üçlük dört yüzünü yirmi yedi nokta yedilik galopla sonuçlandırdı. iki numaralı Irmak Su sekiz yüzünü elli yedi nokta üç, dört yüzünü yirmi yedi buçukla tamamladı Ankara'da Mehmet Nuri Sunkar'la. üç numaralı Yener Sultan Kenter yaptı Enes Atlamaz'la. dört numaralı Vadi Güzeli altı yüzünü kırk iki nokta yedi, dört yüzünü yirmi sekiz nokta dört olarak tamamladı Mehmet Akgöz idaresinde.
altı numaralı Tumbul Nazlı Necmi Altın'la çalıştı. Şanlıurfa'da sekiz yüz elli yedi nokta dört, dört yüz yirmi sekiz buçuk oldu. yedi numaralı Heycekli iç pistte apranti ile galop yaptı. yirmi üç Mayıs'ta altı yüzünü kırk iki buçuk, dört yüzünü yirmi sekiz buçuk olarak tamamladı. bir numaralı Birdman öndeki isim Sırat, arkadaki safkan altı yüzünü otuz sekiz nokta üç, dört yüzünü yirmi beş buçuk olarak tamamladı Birdman. iki numaralı Cocoon Line altı yüzünü kırk nokta üçlük, dört yüzünü yirmi yedi buçukluk çalışmayla sonuçlandırdı. Arkadaydı Cocoon Line. Queen Tesla öndeki safkan. iki numaralı My Boy Göksu altı yüzünü otuz sekiz nokta iki, dört yüzünü yirmi beş yaptı. Erkan Tunç'la çalıştı yirmi üç Mayıs'ta. dört numaralı Run For Yourself sekiz yüz kırk dokuz nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta sekiz yaptı. Şanlıurfa'da Yusuf Cengiz'le yirmi üç Mayıs'ta çalıştı. beş numaralı Saitama iç pistte Robin Boran Dündar'la yirmi iki Mayıs'ta galop yaptı. Antalya'da altı yüz otuz dokuz ile dört yüz yirmi beş nokta sekiz'de tamamladı. altı numaralı Secret Lightning iç pistte çalıştı. sekiz yüz elli iki dört yüz yirmi beş nokta yedi oldu Veysel Tekin'le. yedi numaralı La Copa İçteki isim Take a Chance On Me, ortada Village Beauty, dıştaki safkandı dört yüz yirmi altı nokta yedi ile tamamladı. Bu sprintini Tuncay Bulama ile yaptı içteki La Copa. sekiz numaralı My Rebellious Girl. Arkadaki at Gold Demir, öndeki isim altı yüz kırk nokta altı dört yüz yirmi altı oldu. dokuz numaralı Queen Tesla sekiz yüz elli nokta yedi dört yüz yirmi beş nokta yedi olarak tamamladı. Öndeki isimli Cocoon Line arkadaki safkan. on numaralı The Race is Over. Binini bir sıfır beş nokta sekiz dört yüzünü yirmi yedi yaptı Şanlıurfa'da Doğan Ünlü ile yirmi üç Mayıs'ta.
bir numaralı Güzel Nisa sekiz yüz elli dokuz, dört yüz yirmi dokuz olarak tamamladı. yirmi üç Mayıs'ta Enes Atlamaz çalıştırdı onu. üç numaralı Hefa Zeki Özyiğit'le yirmi üç Mayıs'ta galop yaptı. altı yüz kırk dört nokta dört, dört yüz yirmi dokuz buçuk oldu. dört numaralı Koca Zeybek sprint yaptı Şanlıurfa'da dört yüz yirmi sekiz nokta üç oldu Sami Kaplan idaresinde. altı numaralı Cibek Hatun altı yüzünü kırk üç, dört yüzünü yirmi sekiz nokta sekiz olarak tamamladı Şanlıurfa'da İzzettin Güreke idaresinde. yedi numaralı Son Aksiyon iç pistte çalıştı Mustafa Polat'la altı yüz kırk nokta iki, dört yüz yirmi altı nokta sekiz oldu. dokuz numaralı Bembeyaz iç pistte çalıştı, öndeki at Bembeyaz. Arkadaki safkan Canım Belinay'dı, altı yüz kırk iki nokta iki, dört yüz yirmi sekiz nokta iki oldu. on numaralı Kral Ahmet sekiz yüz elli altı nokta dokuz ile dört yüz yirmi sekiz nokta altı ile tamamladı. Şanlıurfa'da çalıştı Fethullah Ferhan'la. on bir numaralı Cookie Tai sprint yaptı Erkan Tunç da yirmi üç Mayıs'ta dört yüzünün karşılığı yirmi sekiz oldu. on iki numaralı Serhanoğlu sekiz yüz elli yedi nokta dokuz, dört yüz yirmi dokuz nokta iki yaptı, Çetin Taş'la çalıştı. on dört numaralı Şal Kızı iç pistte Şanlıurfa'da sprint yaptı, dört yüz yirmi dokuz nokta bir olarak tamamlandı. Üstünde Aziz Akdemir var. dört numaralı Brakstar sekiz yüz elli üç nokta dokuz, dört yüz yirmi altı nokta sekiz olarak tamamladı Nizamettin Demir'le. beş numaralı John Bellicorn iç pistte sekiz yüz elli beş nokta yedi, dört yüz yirmi altı nokta altı yaptı Ankara'da Fırat Altın'la.
altı numaralı Yavuz Salim ekranlara geliyor. Sprint yaptı. dört yüz yirmi üç buçuk oldu Mustafa Polat'la. sekiz numaralı Tempeste Mia sprint yaptı. dört yüzü yirmi beş nokta yedi olarak tamamlandı Mehmet Aydın idaresinde. dokuz numaralı Euro Power dıştaki isim Amelia, içteki Safkan altı yüzünü otuz yedi nokta altı ile dört yüzünü yirmi dört nokta sekiz ile tamamladı dıştaki dokuz numaralı Euro Power. on numaralı İlknur sprint yaptı. dört yüz yirmi yedi buçuk oldu Mehmet Aydın'la yirmi üç Mayıs'ta. on bir numaralı Doğan Umut Erkan Tunç idaresinde yirmi üç Mayıs'ta sekiz yüz elli bir nokta iki, dört yüzünü yirmi beş nokta yedi olarak tamamladı. on iki numaralı Satik binini bir sıfır yedi nokta üç, dört yüzünü yirmi altı buçuk yaptı, Veysel Tekin'le çalıştı. on üç numaralı Şev binini bir sıfır dört nokta beş, dört yüzünü yirmi beş buçuk olarak tamamladı. Özgür Ordu'yla on sekiz Mayıs'ta çalıştı. on dört numaralı Change of Zeynoş iç pistte sprint yaptı. dört yüz yirmi yedi oldu Mustafa Polat idaresinde. bir numaralı Hulegu Khan iç pistte sekiz yüz elli dört nokta sekizlik, dört yüz yirmi yedi nokta ikilik galopla sonuçlandırdı Ankara'da Apranti ile yirmi üç Mayıs'ta. iki numaralı Handan Uğur Kulak'la yirmi üç Mayıs'ta altı yüz otuz altı buçuk, dört yüz yirmi dört nokta iki yaptı. üç numaralı Dream of Mia sekiz yüz elli yedi nokta dört, dört yüzünü yirmi dokuz olarak tamamladı. Recep Karakaya ile çalıştı. beş numaralı Ambelizant ekranlara geliyor. dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu. Şanlıurfa'da sprint yaptı Doğan Ünlü ile yirmi üç Mayıs'ta. altı numaralı C. Adam sekiz yüz elli iki buçuk, dört yüz yirmi altı yaptı Enes Atlamaz'da yirmi iki Mayıs'ta.
bir numaralı Prinkesa'da altı yüzünü otuz dokuz nokta üç, dört yüzünü yirmi altı olarak tamamladı. Ankara'da Onur Fidan'la çalıştı. iki numaralı La Fefa sekiz yüz elli bir nokta iki, dört yüzünü yirmi beş nokta iki yaptı Ankara'da Ramazan Bayram'la. üç numara Copain sekiz yüz elli bir nokta altı, dört yüz yirmi beş nokta sekiz yaptı Metin Dülger idaresinde yirmi bir Mayıs'ta. dört numaralı Estrella Demar sekiz yüzünü kırk dokuz nokta dokuz, dört yüzünü yirmi beş buçuk olarak tamamladı, Mustafa Polat'la çalıştı. beş numaralı Final Shine iç pistte sekiz yüz elli iki nokta sekiz, dört yüzünü yirmi dört buçuk yaptı Apranti ile. altı numaralı Smart Ela Kenter yaptı Mehmet Aydın'la. yedi numaralı Sweet Scarlet sekiz yüz elli nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta iki olarak tamamladı Tuncay Bulamay'la. sekiz numaralı Stegna sprint yaptı, dört yüz yirmi altı oldu Tuncay Bulamay'la yirmi dört Mayıs'ta. bir numaralı Has Has sekiz yüz elli yedi nokta üç, dört yüz yirmi dokuz nokta dört olarak tamamladı. Şanlıurfa'da Fethullah Ferhan'la çalıştı. iki numaralı Dolu gibi altı yüzünü kırk dört nokta yedi, dört yüzünü yirmi dokuz nokta altı yaptı Şanlıurfa'da Eyüp Açık Göz'de yirmi üç Mayıs'ta. üç numaralı Kuzguni Yeşil Fesih Çetinbaş'ta yirmi üç Mayıs'ta galop yaptı, sekiz yüz elli altı dört yüz yirmi sekiz olarak tamamlandı, Ankara'da çalıştı. beş numaralı Esenyıl iç pistte apranti ile yirmi üç Mayıs'ta altı yüzünü kırk iki buçukluk, dört yüzünü yirmi sekiz buçukluk galopla sonuçlandırdı.
altı numaralı Hacire Sultan altı yüzünü kırk bir nokta sekiz, dört yüzünü yirmi yedi nokta sekiz yaptı. yirmi üç Mayıs'ta çalıştı. yedi numaralı Kadir Şinas iç pistte dört yüzünü yirmi yedilik sprintle tamamladı. Celal Kurt'la yirmi üç Mayıs'ta. dokuz numaralı Nur Kader sekiz yüz elli altı nokta sekiz, dört yüzünü yirmi dokuz yaptı Mehmet Akgöz'le. on numaralı Gelindal altı yüzünü kırk altı, dört yüzünü otuz bir ile tamamladı. Mehmet Kıyak'la çalıştı. on bir numaralı Bilge Sultan altı yüzünü kırk üç nokta iki, dört yüzünü yirmi sekiz buçuk yaptı Nizamettin Demir'le. on iki numaralı Pakiltan altı yüzünü kırk iki nokta yedi, dört yüzünü yirmi sekiz buçukla sonuçlandırdı. Erkan Tunç'la yirmi üç Mayıs'ta ekranlarınıza gelecek son attı bu. Değerli yarışseverler, yirmi beş Mayıs Pazar günü Adana Yeşiloba Hipodromu'nda sekiz koşulu programa katılacak atların idman pistini izlediniz. Bizleri dinleyip izlediğiniz için teşekkür eder, bol şanslar dileriz.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.